Merhaba. Bugün de sizlerle daha önce önlük süveter anlatmıştım ve onun için short bir video anlatacağımı bahsetmiştim o videoda da. O da şu, yanlardaki zincir kısmını nasıl yaptığımı anlatacağım şimdi size. Ben ona şöyle ilk başta uzun, ipinizi böyle uzatın, uzun bir ip bırakın. Ben şöyle göstereyim. Şu şekilde bir ip bıraktım böyle uzunca. Ne kadar uzun bırakırsanız o kadar iyi. Bir metre, bir buçuk bırakabilirsiniz. Öreceğiniz zincirin uzunluğuna göre ayarlamamız gerekiyor. Çünkü onu hep alttan tığın üzerine atacağımız bir ip olacağı için ne kadar uzun olursa o kadar iyi olur bizim için. Şu şekilde ilk başta zincirimizi yapıyoruz. O alttan gelecek. Şu ipimiz alttan, bu ipimiz doladığımız parmağımızı doladığımızda üstten öreceğiz. İlk başta bu şekilde ilk zincirimizi çekiyoruz. Böyle. Bu altta gelen ipimizi tığımızın üzerine atacağız hep. O şekilde çalışacağız. Bu altta gelen ipi tığın üzerine bu şekilde atıyoruz ve böyle ilmeğimizi iki pardon tığımızı ikisinden de iki ilmekten de geçirmiş oluyoruz. Tekrar tığın üzerine atıyoruz ve ikisinden geçiriyoruz. Altta gelen ipimizi tığa atıyoruz. İki ilmeğimiz kalıyor ve bunları ikisinden de geçiriyoruz. Bu şekilde. Ben e, yine koton akrilik karışımı ipim ve üç milim tığımla örüyorum ama siz tabii ki e, mesela bu çanta saplarında da kullanılan bir teknik, örgü şekli. Onda mesela pamuk makrame, polyester makrame ile örülen bir çantaya sap olarak da yapılabilir. Daha kalın, tok durur. Ama siz daha kalın bir e, zincir olmasını istiyorsanız bu şekilde ipinizi iki kat yapabilirsiniz. Böyle. Biraz uzun yapalım. Görüntüsünü tam görelim. Böyle hep aynı işlemi yapıp ilerliyoruz. Çok e, az da olsa bir boyutlu e, zincir yapmış oluyoruz düz zincirden ziyade. Evet, bu şekilde görüntüsü, arkası böyle, önü de böyle zincirimizi tamamlamış olacağız. Daha sonra siz e, ipinizi kesip istediğiniz uzunluğa gelince de e, işleminizi tamamlamış olursunuz. Ben bu şekilde göstermek istiyorum size. Daha sonraki projelerde yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.